E, merhaba arkadaşlar. Bugün Bursa standındayız, Bursa Tarım Fuarı'ndayız. E, Massey standındayız. Şimdi gezeceğiz. E, ilk girişte Massey Ferguson e, sekiz S iki yüz beş beygir traktör var. Gördüğünüz gibi. Massey Ferguson'un en büyüklerinden biri. Şöyle. Burada Massey Ferguson iki yüz kırk S kabinsiz traktörü var. Şöyle döndüm. Ee, burada Massey Ferguson üç bin yedi yüz on F yine kabinsiz traktörlerinden. Massey Ferguson yirmi altı otuz. Bu da yine kabinli traktörlerden. Burada beş S yüz yirmi beş beygir S serisinden Massey Ferguson yine. Burada yine sekiz S iki yüz kırk beş beygir olan traktör.
Çok büyük gördüğünüz <laughs> gibi. Telefona sığmıyor yani kameraya, kadraja. Şöyle uzaklaşayım biraz. Döndüğüm zaman burada da yedi bin yedi yüz on sekiz S var. Ee, benim traktörümün yeni modeli. Dyna altı. Burada, e, Massey Ferguson dört bin yüz altmış V e, balya makinesi büyük. Yanında da hemen biçer var. Biçer döver Activa. yedi bin üç yüz kırk yedi S. Şöyle hemen dolanalım etrafında. Burada Massey Ferguson S, e, altı bin yedi yüz on üç. Yine büyük traktörlerden Dyna altı. Burada Massey Ferguson beş bin yedi yüz dokuz M. Ee, benim küçük traktörümden on beygir az. Bu doksan beygirlik bir traktör. Benimki de elli yedi on. beş bin yedi yüz on. Ee, Massey Ferguson yine, e, S serisinden altı bin yedi yüz on dört. Şöyle dolanalım hemen etrafında. Son yine yirmi altı on beş, iki bin altı yüz on beş, e, kabinsiz traktörlerden. Şöyle. E, üç bin yedi yüz on G E serisinden.
Şöyle göstereyim. Şöyle döndüğümüzde e, Massey Ferguson iki yüz kırk. Şöyle. E, burada da Massey Ferguson e, iki bin altı yüz otuz yine kabinsiz traktörlerden. E, burası da Massey standı. Burada da misafirlerini ağırlıyorlar. E, şimdi sekiz S iki yüz kırk beşi inceleyelim beraber. E, ben de ilk defa biniyorum içine. Şöyle öncelikle bir göstereyim. Bizim, bende yedi bin altı yüz on sekiz Massey var. Ee, bizimkinden tabii ki de çok farklı. Mesela bizde şu yok. Burada kolları, hidrolik kaldırmaları buraya koymuşlar. Bizimkinde sağ tarafta burada. Ee, derinlik ayarı yine bizimkinde sağ tarafta. Oradan ayarlanıyor. O dikkatimi çekti. Tabletler tabii ki de dikkatimi çekti. Ben de ilk defa biniyorum sekiz S serisine Massey Ferguson. Direksiyon da farklı bizimkinden. Şu ön konsol da farklı. Bizim klima yok burada. Sadece e, konsol var yani. Yine shuttle ileriye gidiyor. Böyle olduğu zaman böyle boşta oluyor. Şimdi geriye aldım motoru. Çok konforlu zaten, kabin aşırı geniş. Gördüğünüz gibi. Buraya da tekrardan ayna koymuşlar mesela. Aşırı güzel. Yine yanında hemen koltuk var. Hostes koltuğu. Burada bir sürü özellik gelmiş tabii. Bunlar benim kendi traktörümde yok. Burada el gazı var. Buradakilerde mesela çoğunu bilmiyorum. Bizde sağ tarafta şurada e, lambalar, ışıklar hepsi yanması bu tarafta. Sağ elin altına toplamışlar. Bence bu da güzel bir özellik. Şimdi bir de dışarıdan inceleyelim traktörü.
Yine hidrolik e, orta kol, işte çıkışlar falan. E, iki bin yirmi birde de Tractor of the Year'da e, en iyi traktör seçildi. Yılın en iyi traktörü seçildi. E, merhaba, ben İlayda. E, genç çiftçiyim ve aynı zamanda endüstri mühendisliği okuyorum. E, bugün Agro T V ile Bursa Tarım Fuarı'nda güzel bir gün geçirdik. E, takipte kalın.